Seçim sonrasında en çok konuşulan araştırmalarından bir tanesini Ipsos yaptı. Hani seçimden bu yana işte Cumhurbaşkanı Erdoğan M Y K'da kendi kurmaylarıyla toplanıyor. Özgür Özel, e, belediyeler çalıştayı yapıyor. Herkes aldığı, alamadığı oyların analizini yapıyor ya. İşte biz de hemen seçimin ardından biz gazeteciler falan biraz da ezbere konuştuk açıkçası. Yani şöyle akıl yürütme yaptık. Ya emekli maaşlarına beklenen zam olmadı. Ha demek ki niye AK Parti kaybetti? Kesin emekliler oy vermedi dedik mesela yekten. Ee, işte AK Parti seçmeni sandığa gitmedi. Neden? Partisini protesto etmek için dedik. Biz bunları ezberden dedik. Fakat aslında, e, tahmin etmek tamam ama bunları, e, hakikaten öyle mi? Değil mi? Ancak kapsamlı yapılmış bir anket çalışmasıyla doğrulamak veya aksini söylemek mümkün. Bunu Ipsos yapmış. Ee, Sidar Gedik'le konuşacağım. Sidar Bey merhabalar.
Merhabalar. Teşekkürler davet için.
Ipsos Genel Müdürü değil mi? Size Genel Müdürü demem doğrusu.
Öyle diyebilirsiniz.
Tamam. Şimdi, e, isterseniz önce araştırmayla ilgili biraz teknik bilgi alalım sizden.
Hı hı. Tamam, öyle başlayalım, daha iyi olacak. Çünkü araştırmalarda sonuçlar konuşulurken araştırmanın kendisinden ne zaman yapıldığından vesaire pek paylaşılmıyor, konuşulmuyor. O tarafı da çok çok önemli. Bir kere bu sandık sonrası araştırması. Biz bunu çok uzun zamandır her seçimden, her referandumdan sonra hani pazar günleri seçim olur, pazartesi, salı günleri görüşmeleri yaparız. E, bu bir tahmin çalışması değil. Yapılmış olan seçimin sonuçlarını incelemek, anlamak çalışması. İşte seçmen nasıl davrandı, partiler arası geçişler oldu mu, ortaya çıkan sonuçlar seçmen nezdinde nasıl bir şey yarattı, işte onlar bundan memnunlar mı vesaire gibi şeyleri değerlendirdiğimiz yaklaşık on yılı aşkın süredir de gerçekleşen bütün yerel, genel seçimlerde, referandumlarda da yaptığımız bir çalışma. Bunu da özellikle bir kurum adına da bir siyasi parti veya başka bir kurum adına da yapmıyoruz. Ee, yani aslında topluma bir hizmet olarak gerçekleştirdiğimiz bir çalışma bizim. Ee, dolayısıyla bu da önemli. Bunun hani bütçesini, maliyetini de biz karşılıyoruz şirket olarak. Yani bir yerden e, alınmış bir fonla falan vesaire gerçekleştirilmiş bir şey değil. Şimdi bu
Bu söylediğiniz önemli çünkü bazen hani bu çok oldu. Hem, e, işte Mayıs seçimlerinde hem yerel seçimde. Bazen siz değil ama başka anket şirketleri çeşitli partiler için araştırma yapıyorlar. Bunu da kamuoyuyla paylaşıyorlar. Aslında orada bir çıkar çatışması oluyor. Onun için bunu özellikle altını çizdiğiniz için teşekkür ederim. Peki örneklem büyük mü? Yani ya da işte temsil eden bir örneklem mi?
evet, biraz da ondan bahsedeyim. Sonuçta biz bu çalışmada seksen bir şehirde on sekiz yaş üzerinde iki bin yirmi dokuz kişiyle görüştük.
Şimdi bu seçmenlerin normal seçimde de biliyorsunuz yüzde yirmi bir buçuğu seçmenlerin oy kullanmadı. Yani yüzde yetmiş sekiz buçukluk bir e, geçerli oy oranı var seçimde. Bizim örneklemimizin de aynı orandaki kısmı oy kullanmayan insanlardan oluştu. Dolayısıyla da hani iki bin yirmi dokuz kişinin dört yüz otuz beş kişisi oy kullanmayanlardan, geri kalan bin beş yüz yirmi bir kişi de oy kullananlardan oluşuyor. Ve biz bu çalışmayı işte özellikle coğrafi bölgelere dağıtırken Türkiye İstatistik Kurumu'nun kullandığı bir bölgelendirme yapısı var. Hani bu Ipsos'a ait bir şey değil. Türkiye'deki bütün devletin de, akademik çevrelerin de, bizim gibi özel şirketlerin de örneklemi coğrafi bölgelere dağıtırken kullandığı bir e, diyelim matris. Bunu kullandık. Buna göre de Türkiye'de on üç tane bölgede o bölgelerin nüfuslarıyla da paralel bir şekilde örneklem dağıldı. Bunun üstüne ayrıca da tabii ki demografik e, kırılımlara göre de, yani ne demek istiyorum? Kadın erkek dağılımına da baktık. Türkiye'de kadınlar yüzde elli, erkekler yüzde elli. Bizim örneklemimizde de öyle. Yine yaşa dönüp gittik baktığımızda üç tane grup altında dağıttık. on sekiz, otuz dört, otuz beş, elli dört ve elli beş yaş üstü diye. Burada da yine toplum nüfus nasıl dağılıyorsa bizim örneklemimizde de öyle dağılıyor. Eğitim tarafında da yine ilköğretim ve altı, lise veya dengi okullar ve yüksekokul ve üstü diye üç tane parça halinde yine örneklemimiz yine toplumun bu alandaki şeyine paralel olarak dağılıyor.
Hı hı.
Günün sonunda da bizim araştırmamızın istatistiksel temsiliyet gücü yüzde doksan beş güven aralığında yüzde iki virgül ikilik hata payına sahip. Yani bizim bu araştırmada konuşacaklarımızın hepsi artı eksi iki, iki virgül iki puan civarında sapma gösterebilir.
Evet. Tamam.
Ee, bunlar araştırmanın girizgahı.
Detayları önemli. Şimdi ilk slaytla başlayalım.
Evet.
Pazar yapılan yerel seçimlerde oy kullandınız mı demişsiniz.
Evet.
iki bin yirmi üç genel seçimlerindeki parti tercihine göre yerel seçimde oy kullanma davranışı, yani iki bin yirmi üçte AK Parti'ye oy vermiş olanların yüzde on altısının biz kullanmadığını görüyoruz. M H P'lilerin de yüzde on sekizinin bu seçimde sandığa gitmemiş olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Ama C H P'lilerin de yüzde onu, İYİ Partilerin de yüzde on biri sandığa gitmemiş.
Evet. Hı hı.
Yeniden Refah Partilerinin de yüzde on sekizi sandığa gitmemiş.
Doğru.
Ee, şimdi bu enteresan.
Evet.
Yani, e, e tabi ama AK Partilerinki o zaman yarı yarıya neredeyse C H P'li sandığa gitmeyenlerden daha fazla mı demek lazım? Ne demek lazım bu slayta?
Şimdi bu tabii dört yüz otuz beş kişilik hani oy kullanmayan kitle var ya, aslında onların iki bin yirmi üç yılındaki e, davranışlarını incelediğimiz bir şey. Slide yani. Onların e, bu dönem oy kullanmış olanlarla birleştirilmiş haline bakıyoruz biz şu anda bu slide'da. E, dolayısıyla da yani şeyle başlamak lazım. Bir grup e, seçmen var ki aslında pek oy kullanmaya eğilimi yok. Yani çok e, Geçen seçimde de oy kullanmamış, bu seçimde de oy kullanmamış bir kitle var. Bunlar önemli bir kitle. Hani oy kullanmayan ya da seçime katılım oranı filan tartışılırken bir grubun seçimlere çok da rağbet etmediğini unutmamak lazım. Onun e, şeyine geçecek olursak, detayına da geçecek olursak, e, geçen seçimlerde AK Parti'ye oy kullan- verenlerin yüzde on altısı bu seçimlerde oy kullanmamış görünüyor. Şimdi burada tabii büyük kitlelerle küçük kitleler arasında farklı bir bakış açısıyla bakmakta fayda var. Yani Yeniden Refah Partisi'nin seçmen bazı çok daha, daha düşük. Oradaki küçük bir oynama yüzdesel olarak kendi içinde büyük bir anlam ifade edebiliyor.
Yani örneklem içerisinde Yeniden Refahlı beş tane altı tane denk gelmiş oluyor.
Yani
Bir tanesi sandığa gitmedim demiş oluyor.
elli kişi mesela burada görüyorsunuz.
Hı.
Evet, yani toplamda elli kişilik bir e, kitle üzerinden değerlendirmiş. Yani geçen seçimlerden bahsediyoruz tabii ki. Geçen seçimlerde çok daha küçük bir oy bazı vardı hatırlarsanız. Dolayısıyla da e, ister istemez küçük bazlarda oynamalar farklı, daha yüksek oranlarda gerçekleşebilir. Ama
Hani o şunun için özellikle Yeniden Refah şey yaptım ama tabii siz diyorsunuz ki o zaman bunu buradan çıkarmak zor. Yani Yeniden Refah Partisi'nin tabanı acaba Yeniden Refah'ın AK Parti'yi bu kadar eleştirir bir siyaset götürmesinden de rahatsız mı oldu acaba diye, ama onu buradan herhalde bir tek buradan çıkarmak zor olacak o zaman.
bu araştırmada zaten şöyle bir şey var. Ee, Yeniden Refah Partisi içinde, hatta yani e, İYİ Parti içinde kısmen bunların kendine has e, kemikleşmiş seçmen kitlelerinin henüz oluşmadığını söylemek mümkün. Yani İYİ Parti'de de araştırmanın diğer e, kısımlarında zaten gö- görülüyor. Hani e, oradan oraya geçişler çok yoğun bir şekilde var. Bu aslında hani nasıl ki AK Partili, nasıl ki C H P'li gibi, nasıl ki M H P'li gibi hani e, böyle artık e, kökleşmiş, oturmuş bir seçmen kitlesine henüz bu partilerin sahip olmadığını gösteriyor. Bu da çok anormal değil. Yani zaten iki bin on sekiz yılında kurulmuş bir partiden bahsediyoruz.
Evet, normal. Evet.
Yeniden Refah.
Şimdi burada tabii AK Partililere belki şeyi sor, e, ki- kimler oy kullananlar, kullanmayanlar kimler? Ev hanımlarının yüzde yirmi dördü oy kullanmamış. Emeklilerin yüzde on yedisi, çalışanların yüzde on sekizi, e, işsizlerin yüzde otuz ikisi kullanmamış. Bu şunun için bizim o şeyi çürütüyor.
Evet.
Aha emekli kesin sandığa gitmedi de ondan kaybettiği çürütüyor. Aslında, e, emekli kadar çalışan da sandığa gitmemiş.
Kısmen. Yani şöyle, yüzde yetmiş sekize kıyasla bakarsanız emeklilerin sandığa gitme oranı Türkiye ortalamasının yüzde beş üstünde. Yani hiç gitmemiş diye bir şey söyleyemeyiz. Hatta Türkiye ortalamasından daha büyük bir yoğunlukla gitmiş. Yani Türkiye yüzde seksen üç oy verseydi, yani katılım olsaydı bu seçimlerde biz belki ya bu kadar çok katılım düştü falan diye de konuşmuyor olabilirdik. yüzde seksen üç çünkü az bir oran değil aslında. Yani bizim ülkemizdeki seçimlere katılım oranları zaten olağanüstü yüksek. Yani yüzde seksen sekizler, seksen dokuzlar geçmiş seçimlerde son dönemde özellikle gördüğümüz oranlar dünya ortalamalarının çok çok üstünde. Bu biraz bizim kutuplaşmış olmamızdan, herkesin kendi ait olduğu cenahı savunmak üzere de sandığa koşmasından da kaynaklanıyor. Dolayısıyla da hani yüzde seksen üçte hatta yüzde yetmiş sekizde, yetmiş dokuzda oldukça yüksek katılım oranları. Onu da
Yani bir temsiliyet, hani şey deniyor ya, ya işte tam halk iradesi yansımış sayılmaz sandığa deniyor. Bu öyle de değil.
yok, öyle yani bakın Amerika'daki seçimlerde falan yüzde yetmişleri bulduklarında bunu tarihe not düşüyorlar.
Yine de yüksek bir oran diyorsunuz. Ama peki bu emek Çok daha düşük, evet.
Yani hani bu tarihi bir katılım oranı onlar açısından.
Doğru. Peki şey, e, emeklilerle ilgili, e, ne demek lazım?
Emeklilerin detayına girmeden bu grafikle alakalı biraz önceki grafikle ilgili bir şey daha söyleyeyim. Yani bütün nüfus bunlardan oluşmuyor. Burada yer almayan iki grup daha var bence. Onları da hani zikretmeden geçmeyelim. Bir tanesi öğrenciler. Hani biz öğrencileri burada yer al, şey yapmadık. Çünkü hem öğrenci olup da hem de seçmen olup da e, yani örneklemin içindeki kısım çok küçük bir gruba teş, teş, şey, tekabül ettiği için burada yok. İkincisi de iş gücüne dahil olmayanlar var seçmenlerin içinde. O gerçekten anlamlı büyüklükteki bir grup ama e, yani onlar da şöyle, yani kimler bunlar? İşte belli bir yaşın üzerindekiler ve de iş aramayı bırakmış olanlar ya da hiç iş aramayanlar. Yani bunlar iş gücü tanımına girmiyorlar. Burada biz çalışma grubu durumuna göre baktığımız için bunların hepsi aslında ne iş yapıyorsunuz sorusuna verilen cevaplar yani bir tür. E, dolayısıyla bir e, onu unutmayalım. Emeklilerle ilgili bir detay daha söylemek lazım. Biz bu soruya emekliyim ben cevabını verenler üzerinden değerlendiriyoruz. Hani Türkiye'de on altı milyon emekli var konusu var ya bir taraftan da. Yani bizim araştırmamızdaki emekliler o on altı milyon emeklinin hepsi değil. Gerçekten emekli olarak hayatını devam ettirenler. Çünkü on altı milyonun on bir milyonu emekli olduğu halde çalışmaya devam eden insanlardan oluşuyor. Büyük ihtimalle de bizim araştırmamızda ne iş yapıyorsunuz sorusunda bu insanlar emekliyim demediler.
Anladım. Ee, şimdi neden oy vermediniz diye sormuşsunuz. Ee, şimdi yüzde otuz bir şehir dışındaydım demiş. Yani hani o kadar, yani öyle tercih etmemiş, öyle denk gelmedi falan. Hani böyle aşırı tepki gösteriyordum ondan falan şey yok.
Evet.
Yüzde on dört oyumun hiçbir şeyi değiştireceğini düşünmüyorum demiş. Yüzde dokuz daha önce verdiğim partiye tepki olarak oy vermedim.
Evet.
Yüzde dokuz.
Evet.
Ee, yani hani böyle büyük grandiyoz okumalar yapıldı ya, işte AK Parti'ye te-, şey yaptı, tepki gösterdi, M H P tepki gösterdi gibi gözükmüyor çok burada. O küçük bir oranmış.
Burada hani seçimlerle ilgili yapılan araştırmalarda hep utangaç seçmen fenomeni vardır ya, hani cevap vermiyor vesaire. Tabii bizim araştırmamız seçim sonrasında yapılan bir araştırma olduğu için bu utangaç cevap verme oranları düşüktür ama yani bu gibi sorularda e, bunun biraz daha farklı çalıştığını söyleyebiliriz. Mesela burada yüzde otuzluk bir kesim var ki aslında çeşitli başka nedenler e, ifade etmiş. E, onlarla beraber şehir dışındaydım diyenleri de topladığınızda hani yüzde altmışa yakını sebep olarak aslında herhangi bir tepkiye işaret etmeyen bir cevapla bu sorudan bu soruyu geçiştirmiş gibi düşünebiliriz. Geri kalanlara dönüp baktığımızda bir iki grup var burada. Bir, yani gerçekten umutsuzluğa kapılmış artık. Yani hani umudu yok. Ee, yüzde on dörtlük kesim oyun bir şey değiştirmeyeceğini düşünüyorum diyor. Yüzde beşi de e, yani adil geçeceğini zannetmiyorum, adil geçmeyeceğini düşünüyorum diyor. Bunların ikisini bir arada değerlendirdiğinizde hani oy vermeyenlerin beşte biri aslında hani oy, oy vererek bir şeye hizmet etmeyeceğini düşündüğü için vermekten vazgeçmiş. Ee, burada biraz daha tepkisel tarafta kalanlar aslında şu: hiçbir adayı beğenmiyorum. Daha önce verdiğim oya e, partiye tepki olarak vermek istemedim. Bir de desteklediğim adayın kazanamayacağını düşündüğüm için. Hatta bunu bu iki grubun ortasında kalan bir şey. Yani daha böyle bir gri alanda kalıyor. E, tepki duyup da vermeyenleri işte bu bahsettiğim iki grup altında değerlendirirsek yüzde yirmi beş yirmi altı civarında bir grup oluşturuyor. Bu da e, tabii yerel seçimlerde şöyle bir şey var gerçekten. Adayın önemi genel seçimlere göre daha fazla. O bölgede, o ilçede, o ilde gösterilen adaya daha önceden eğer bir reaksiyon varsa o ilde yaşayan seçmenlerde bu daha fazla yansıyor. Reaksiyon pozitif de olabiliyor, negatif de olabiliyor bu arada. Yani bunun birçok örneğini birçok yerde gördük.
Hı hı.
Ee, yani doğru adayla hiç umulmadık yerlerde bazı partiler yılların hegemonyasını kırdılar. Her iki taraftan da oldu.
Doğru.
Her iki taraftan da oldu.
Doğru. Daha detaylısı bu sorunun partiye göre şey yapmışsınız. Hani şehir dışındaydım diyenlerin bak yüzde kırk ikisi C H P'li.
Evet.
Ee, hani, e, heh.
Öyle değil. C H P'li, C H P'ye oy veren, C H P'li olup da oy vermeyenlerin yüzde kırk ikisi şehir dışındaymış.
Heh, tamam, C H P'li olup da oy vermeyenlerin yüzde kırk ikisi şehir dışındaymış.
Evet.
O zaman, e, daha ön...
AK Partililerin mesela AK Partili olup da geçen seçimde AK Parti'ye verip de bu seçimde vermeyenlerin yüzde yirmi dördü ben şehir dışındayım demiş.
Heh. Anladım. Bu bize neyi gösteriyor?
Mesela şimdi burada mesela şeye bakarsak özellikle e, hiçbir adayı beğenmediğim için kısmına mesela orada AK Partililerin içinde yüzde on beşlik kesim buraya denk düşerken C H P'lilerin içinde yüzde yedilik kesim denk düşüyor.
Keza oyumun hiçbir şey değiştirmeyeceğini düşündüğüm için vermedim diyenlere baktığımız zaman orada da AK Partililer yüzde on beşe dokuz C H P'den daha fazla. Tepki kısmına dönüp geldiğimizde ise fark artıyor. Yani AK Partili olup da bu seçimlerde oy vermedim diyenlerin yüzde on üçü tepki olarak vermedim diyorlar. Ama e, şeyde C H P'de bu oran yüzde dörde düşüyor. Yani AK Parti içinde geçen seçimlerde AK Parti, yani geçen seçimler dediğim on ay önce AK Parti'ye oy verdiği halde bu seçimlerde oy kullanmamış grubun neredeyse onda biri tepkisel olarak, yani özellikle de bunu böyle bir araştırmada dile getirerekten oy vermediğini ifade etmişler.
Ha, tabii ifade yani geçiştirmiş de olabilir. Ya adayı beğenmedim ya da şehir dışındaydım deyip hani kaçak belki de ifade etmemiştir.
Tabii burada dediğim gibi yani mesela AK Parti, AK Partililerin de üçte biri diğer bir takım nedenler ifade etmişler. Başka başka nedenler. Yani bunların hiçbirisi tek başına bu grafikte yer almaya değecek kadar dile getirilmediği için biz bu grafiğe koymamışız.
Anladım. Eee, ne zaman karar verdiniz deyince, eee, oy tercihinize, bak çoğunluk iki aydan önceden karar vermiş.
Evet.
Yani son on, son hani on günde on beş günde ne yaparsan yap çok fazla bir şey değişmiyor anladığım kadarıyla.
Aslında iki türlü okunabilir bu. Yani şöyle, bir kere zaten hani büyük değişimin yaşandığı bir seçim olduğu aşikar.
Hı hı.
Yani ortada e, bir e, bir değişim var. Yani bir, bir şey oldu. Yani e, dolayısıyla da e, bundan dolayı hani ezberlerle bu seçime yaklaşılmadığı, bu seçime yaklaşılırken zaman seçime doğru ilerlerken ezberlerimizden biraz çıktığımız gözüküyor. Ne demek? Neden bunu söylüyorum? Bir önceki seçimde ve ondan bir önceki seçimde, yani hem iki bin yirmi üçteki genel seçimlerde hem de iki bin on dokuzdaki yerel seçimlerde yüzde yetmişten fazla seçmen kesimi iki aydan önce kararlıymış zaten. Hangi partiye oy vereceğini kararını zaten çoktan vermiş. Bu seçimlerde bu oran yüzde altmışa düşmüş. Yani seçmenlerin yüzde kırkı kararını son iki ay içinde vermiş. Netleştirmiş diyelim daha doğrusu. Bu çok önemli çünkü zaten vereceği partiye dair bir soru işareti taşırken vazgeçmiş de olabilir. Yani diğer partiye dönmüş olabilir ya da kendi partisine devam etmeye de karar vermiş olabilir. Biz çünkü ona kararınızı ne zaman verdiniz diye soruyoruz.
Doğru.
Bu karar illa da bir değişim kararı olmak zorunda değil. Burada önemli olan şey, özellikle son bir haftaya dönüp baktığımız zaman iki bin on dokuz seçimlerinde son bir hafta sandık başıyla birlikte değerlendirdiğinizde yüzde on bir iken Geçen seçimlerde iki bin yirmi üçte yüzde on üç iken bu seçimlerde yüzde on dokuz olmuş.
Doğru.
Yani her beş seçmenden biri son bir hafta kararının altını çizmiş. Yani ya kalmaya karar vermiş ya gitmeye karar vermiş. Bu önemli.
Evet, bu oran artmış. Yani son anda karar verme oranı bir tık da olsa artmış.
Artmış.
Yani bu herhalde kutuplaşmanın o zaman bir tık azaldığına mı işaret ediyor? Öyle mi bakmak lazım?
Bu işte seçimin sonucundan geriye doğru okuduğumuzda çok daha normal değil dediğim gibi. Çünkü bir değişim oldu. Zaten değişim başka türlü olamazdı.
Doğru.
Yani değişim yani bir anda olamazdı.
E, doğru.
İşte ya da yani geçen üçüncü ayında olamazdı geçen seçimlerin. Yani zaman içinde bu seçim yaklaşırken oldu. Doğal olarak yani.
Evet, burada da hani daha biraz bir tık daha detaylı bakarsak, e, C H P ile özellikle M H P'yi işaretlemişsiniz.
Evet.
E, C H P seçmeni, M H P seçmeni daha şey, kemik mi diyelim kendi partisine oy verme konusunda herhalde onu mu görüyoruz?
Tabii burada şöyle bir şey var. Yani günün sonunda C H P'ye oy vermiş olanlardan bahsediyoruz. Ee, yani C H P'ye oy vermiş olanlar partide önemli bir kısmı kalmış, kararını değiştirmemiş olanlardan oluşuyor. Bir önceki seçimlerde de C H P'ye oy vermiş olanların diğer partilere nazaran daha fazla C H P'de devam etme eğilimi olduğunu gördük zaten. M H P'de kalmış olanlarsa M H P'den kopmuş olanların dışında kalanlardan bahsediyoruz. Yani onunki gerçekten kemik kitle. Yani C H P'nin tamamının kemik kitle olduğunu söylemek için biraz erken. Yani onu bir sonraki seçimde görebiliriz.
Hı hı.
Ne kadarını konsolide edecek bu seçimdeki seçmen tabanının, ne kadarını devam ettirecek. Ama M H P'de zaten hani bir kayıp vardı. Gördük yani oy oranı geriledi. Bu geride kalanlar işte M H P'nin gerçekten kemik seçmen kitlesi.
Evet. Şimdi, e, şey ya da şurada kısaca şeye geçeceğim. Hani bu, e, blok tercihinde etkili olan gündem konuları var ama mesela sormuşsunuz parti parti. E, belediye başkanı adayı için belirttiğiniz adaya oy vermenizle ilgili olarak sayacağım durumların hangisi etkili olmuştur diye. AK Partililerin yüzde elli yedisi benimsediğim aday derken C H P'lerin yüzde altmış biri benimsediğim, e, aday demiş.
Evet.
M H P'lerin yüzde elli sekizi tam benimsediğim bir aday demiş. E, yani burada şey hani AK Partililerde bir tık daha düşük adayını benimseme. Yani aday, e, ş-, şeyi de etkili olmuş anladığım kadarıyla seçimi gerçekten.
Orada özellikle tabii Yeniden Refah Partisi, yani o, o grafiğe bakacak mıyız bilmiyorum ama yani Yeniden Refah Partisi'ninki bence şey vurucu.
Bakacağız. Hı hı.
Yani orada Yeniden Refah Partisi'ne oy verenlerin yüzde otuzu tam benimsemesem de başka bir adayı engelleyeceğini düşündüğüm aday diyerek oy vermişler.
Getireceğim.
Yani
Yani AK Parti'yi seçtirmeyelim diye mi <chuckles> diye anlıyoruz.
yani AK Parti'ye veya başka bir partiye artık yani onu e, içinde değerlendirmek lazım. Tabii Yeniden Refah Partisi'nin e, oylarını zaten nereden nasıl geçişler olduğu e, vardı bizim araştırmamızda da. Yani e, ama tabii temelde aynı tabana e, hitap eden partiler olduğu için özellikle orada e, bir etkisi olduğunu söylemek mümkün.
Hı hı.
Diğer partilere dönüp baktığımız zaman yani orada yine DEM Parti'nin de bence e, önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Tabii.
Tam benimsediğim bir aday oranı DEM Parti'de diğerlerine kıyasla oldukça yüksek. DEM Parti'ye oy verenler yani daha bilinçli ve e, bilerek isteyerek oy vermişler.
Evet. Daha partizan, doğru, doğru. Eee, ekonomik kriz etkili olmuş en çok oy verme tercihinde yüzde yetmiş, enflasyonun artması yüzde altmış dokuz. Birden fazla cevap verdi insanlar anladığım kadarıyla.
Evet.
Ekonomi hakikaten belirleyici bir sonuç olmuş.
Evet, evet.
Buradan o anlaşılıyor. Eee, mesela bak C H P'nin DEM Parti ile ittifak kurduğu iddiası bu sefer, eee, on dört Mayıs seçimleri kadar etkili olmamış. Yani ekonomi onun önüne geçmiş. Beka söyleminin falan önüne geçmiş bu seçimdeki gibi görünüyor.
Öyle ama bir taraftan da şunu da unutmamak lazım ki bu, bu konular aslında o kadar da gündemde tutulmadı. Yani bütün e, genel seçimlerde olduğu gibi kampanyaların böyle ana aksında, ana gündem maddesi olarak sürekli olarak konuşulmadı.
Doğru. Doğru, konuşulsa belki başka bir sonuç.
Yani ona, ona rağmen, yani ona rağmen yani aslında etkisi çok da düşük değil. Yani her üç kişiden biri beni etkiledi demiş yani.
Doğru, oradan da bakılabilir. Eee, evet, gündem konuları partisine göre bakmışsınız. Ha, belediye başkanından verilen hizmetler, hani en sonda bir de şunu da konuşmak istiyorum özellikle.
Mesela pardon, bu, bir önceki grafikte aslında bir önce konuştuğumuz konuyla ilgili bakın e, AK Parti'ye oy verenler için e, özellikle B K ile işte DEM Parti ile gizli ittifak kurulduğu iddiasının ne kadar etkili olduğunu görebilirsiniz.
Tabii. Tabii. Hımm, doğru, evet. AK Parti seçmeni için hâlâ önemli.
Önemli. Bu burada diğer partileri değerlendirmeye koyamadık çünkü e, yani böldükçe böldükçe bazlar iyice, iyice küçülmeye başladığı için sadece en büyük oy bazında olan partileri kullanabildik.
Eee, belediye başkanından beklenen hizmetler, emm, elektrik, su, doğalgaz gibi altyapı hizmeti çok bekleniyor.
Evet.
Eee, ke kentsel dönüşüm bekleniyor.
Mesela orada da vurucu, vurucu olan şey şu. Peki tek bir şey söyleyecek olsanız diye bir soru daha var burada. Yani en çok. Tek. Orada görüyorsunuz iş olanakları. Yani belediye başkanından en çok beklenen şey iş olanakları. Ee, yani dolayısıyla da hani bu da ekonominin ne kadar kritik rol oynadığını gösteren bir dolaylı bulgu aslında.
O zaman e, bu seçimin sonucunu biz sizin anketinize göre baktığınızda ne belirledi diyorsunuz Sidar Bey?
Bizde genelde hani bir konuda bir, bir sonuca varabilmek için en kısa yolu bulmaya çalışıyoruz. Tek bir sebep arıyoruz. Yani işte ya emekliler diyoruz ya katılım oranı falan diyoruz falan ama bana sorarsanız hepsinin parça parça etkisi olan bir sonuçtan bahsediyoruz. Yani bir tarafta belirlenen adayların etkisinin çok önemli olduğunu söylemek mümkün. Mümkün değil yani böyle. Sonuçta bazı yerler var ki gerçekten dedim yani doğru adaylarla seçimi kazandı bir parti. Bazı yerler var ki tam tersi oldu yani. Hatalı aday seçimlerinden dolayı seçim kaybedildi bazı partiler için. Bu çok önemli. Yerel seçimlerde hep önemliydi zaten. İkincisi ekonominin etkisi çok büyük ve hani bir önceki seçimlerden önce özellikle e, düşük gelir gruplarında, emeklilerde, memurlarda e, maaş düzenlemeleri gerçekleşmişti. Bu seçimlerde böyle bir durumda karşılaşmadığımız gibi seçim sonrasına dair de bir taahhütle de karşılaşmadık. Dolayısıyla bunun da bir e, siyasi bedeli oldu diye söyleyebiliriz. Bunun yani bunun aslında iki türlü şeyi var. Bir, seçime katılım oranını da düşüren bir şey bir taraftan. Yani bir kızgın seçmen, bir küskün seçmen var ki hani seçime katılmamayı tercih etti. Bunlar elbette kısmen e, katılsalardı belki diğer cenaha oy vereceklerdi. Yani onu da yapmaya elleri gitmediği için sandığa gitmediler diye düşünüyorum. Sandığa gidenler ise belki daha da kızgın olanlar. Yani onlar da aslında gidip de e, bu özellikle ekonomik krizle ilgili e, sorumluluk e, yükledikleri kesime bir hesap sordular. Yani günün sonunda. Şimdi bizim e, emeklilerle ilgili ve elli beş yaş üstüyle ilgili grafiklerimiz bunu çok e, ciddi şekilde ortaya koyuyor. Onu söylemek lazım. Bu arada hani AK Parti gibi büyük bir kitle partisinin bir anda bütün yaş gruplarında, bütün alt kırılımlarda yenilgiye uğradığını düşünmek de e, doğru değil kesinlikle. Bizim baktığımızda hani özellikle yaş gruplarında on sekiz otuz dörtte de otuz dört elli beşte de AK Parti hala hani ilk parti, ilk tercih edilen parti olma özelliğini korumaya devam ediyor. Her ne kadar bir önceki seçime kıyasla aradaki fark ciddi şekilde kapanmış olsa da ancak elli beş yaş üstündeki elli beş yaş üstünün şöyle bir önemi var. Hani emekliler, çalışan emekliler artı çalışmayan emeklilerin hepsini kapsayan bir gruptan bahsediyoruz. Ve hatta hani ilk başta söylediğim e, iş aramayanları vesaire, ileri yaştakileri, herkesi kapsayan bir gruptan bahsediyoruz. O gruptaysa e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçekten kayda değer bir farkla önde olduğunu görüyoruz. Bu da tabii seçimin sonucunu önemli derecede etkileyen e, bir durum.
Sidar Bey çok teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun.